Hemen SLM SLM dostlar yazalım. Birazdan gelecek benim bildirim geldi de. Dostlar. Dostlar. Düzeltmedim. Yine dostlar ya. Dostlardan yerine. Böyle hatalar olabiliyor bazen. Hızlı yazınca. Bu sefer farklı bir konumdayım arkadaşlar. Arkamda tavanın avizesi durdu. Ha, yayın şimdi başlıyor galiba. Mı? Yayın. Değildir inşallah. Şurayı kapatayım da yanlış gözükmesin. İnşallah sıkıntı yoktur. Kim izliyor acaba beni? Bir dakika.
Kendimi izliyorum diye bir kontrol ettim de. Şöyle odaklasın. Kim izliyordu la beni az önce? Şuna tıkla bakayım bir. Hayır. Galiba biri yine girip çıktı ya da ben yan hesaptan girip çıktım galiba. He, 4,5 dakika olmuş. Kamera üzerimde parlak elbise olunca beyaz yazıyı okuyamıyorum arkadaşlar. Şu parmağımı tuttum da şu şekilde görülüyor. Arkadaşlar bugün ya da yarın bana bir kargonun kutu açılımını sizlerle birlikte yapacağım arkadaşlar. Söyleyeyim şimdiden. 2 dakika geçti, kimse gelmedi. Bu yayında böyle olursa o bir yayınlara ara vereceğim. Yorumlara yazın, yayınlara ara vereyim mi? Gel, çünkü hemen gelmenizi bekliyorum çünkü. Yani WhatsApp'tan duyuyorum bari, WhatsApp'tan bakıp gel. Yani. Yine bir kişi gözüküyor. Acaba kim? Şu an beni izleyen kişi varsa kim olduğunu söylesin. Yorum olarak. Bir kişi izliyor gözüküyor. Ha, Fatih Çapık yani eniştem. İlk eniştem. Fatih enişte ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, canlı yayını <laughs> bana yollayacak, kargoyu yollayacak kişi şu an chatte, yani yorum yaptı. Bana o kişi hediyeyi yolluyor. Ne olduğunu söyleme Fatih enişte de, videoda açacağım o hediyeyi. O yüzden kimse merakta kalsın, yorum videoyu izlemek için bahane olsun bu da.
Yollayacağın koliyi videoda açacağım. Fatih enişte. Fatih eniştem aynı zamanda insandır. Çünkü bizim çok cana yakın konuşuyor bizde. Yani görseniz neydi? 17 yaşında sanarsınız, öyle diyeyim. Benden daha genç duruyor. Kaç dakika olmuş? 7 dakika, 8 dakika oluyor. Bir kişi geldi yine. O da eniştem. Galiba yorum yapıp çıktı yine. Yo, izliyor gözüküyor. İşteyim diyor. Sıkıntı yok o zaman. Eğer işin varsa gidebilirsin diyeceğim de yani yayında kimse olmayacak o zaman da. Bir başkası gelene kadar sen bekle. Bir dakika geliyorum. Geldim.
Şimdi bir şeyler anlatacağım arkadaşlar. Abi dinleyen tek kişi var ama yine de anlatacağım arkadaşlar. Düşünmek istiyorum çünkü en güzel şekilde anlatmak istiyorum. Ben neydi, ilkokulda arkadaşlarla uzun eşek oynuyorduk arkadaşlar. Uzun eşek oynuyorduk. Bildiğin. Ama ben en son atlıyordum. Öyle bir şey var. Aslında o zamanlar telefonum yoktu ama olsaydı videoyu çekip meme yapardım, yani klip yapardım. Şu an. Ama çekemedik çünkü telefonum yoktu. Şöyle bir şeydi. Ben hep en son atlıyordum. Atlayan taraftandım ama atladığımda da hep en son atlıyordum ve yıkıyordum ön eşek olan kimse artık o eğilenlerden. Hep yıkıyordum. Ve yıktığım için de hep atlıyordum en son. Ama atladığım için de sıkılıyordum. Bir ara inadına ilk atlayayım dedim. Yine ilk de devirdim. Sonrasında eğilelim biz dedim. Bizim sınıf benim takım kabul etmedi. Ama ne olacak, biz kere eğilelim dedik. Kabul ettiler. Sonra eğildik. Diğer takım yıkamadı. Biz de saydık. Alt üst ne denirdi ona ya? Neydi? Bizim köyün imamı alttan verir samanı demeye başladık. Sonrasında ne ola beğenirsiniz? Çift mi tek mi diye sordular. Çift dedi bizim yukarıdaki takım çift dedi. Bizimkiler tek dedi. Evet, gel de eğil şimdi. Tekrar. Şimdi ben ondan sonra 3-4 kere eğildi bizim sınıf. Eşek olduk yani. Yani benim lafım üzerine. Sonra da hep bir dahaki sefere hiç demedim ama bunu eğilelim demedim ama hep her seferinde atlayarak daha beter yıkmaya başladım. Çok beter yıkıyordum. Bu sefer de sınıfta bir iki kişi daha gelmiş. Onları da uzun eşeğe katmıştık. Neydi? Ona rağmen yine de deviriyordum. Ama o zaman bir de fittim ha. Şu anki gibi kilolu falan değildim. O zamanlar neydi? 70, 65 mi 70 mi o kilolardaydım. Tabi 8. 7. sınıfta öyleydim. Ben lisede kilo almaya başladım. Öyle diyeyim. Şimdi yorumdaki bir kişi enişte, bakalım bu anlattığım konuda ne düşünüyorsun? İnşallah bu yayını tekrarını izleyen, gelemeyenler tekrarını izler inşallah.
Şu an parlıyor ya. Ayna gibi, gökyüzü gibi parlıyor. Bulutların arkasından parlayan güneş gibi. Şöyle tutayım. O zaman da elim parlıyor ya. Birazcık perdeyi çekeyim. Ha böyle iyi de. Ha böyle iyi. O zaman da kameranın dandikliği ortaya çıkıyor. Neyse, perde açık dursun. Öyle de oldu, öyle iyi gözüküyormuş ama neyse. Arkadaşlar 15 dakika sonra canlı yayını kapatacağım. Gelen gelsin yani. Bu canlı yayını izlemeden bu lafımı göremeyecekler ama onlar kaybeder yani. Yayına gelmeyenler kaybeder. Neyi kaybedeceklerse çekiliş planı yapmıyoruz yani. Ne kaybedecekler? Beni göremeyecek. Görecekler. Yayın tekrarını izleyip görecekler. O yüzden sıkıntı olmuyor onlar için gelmemek. Ama en azından canlı sohbeti kaçırıyorlar. Bu bir kayıp yani. Ama WhatsApp'tan konuşuyoruz, o da var. Yani arkadaşlarım için ya da mesaj attığım kişiler için bu yayına gelmek birazcık şey neydi, fazla gibi gözükebiliyor ya da bazıları hiç görmüyor ya şeyi, neydi, attığım mesajı ya da görüp gelmiyorlar. Mesela görüp gelenlerden biri yorum yazdı iki tane. Onlar görüp gelenlerden biri WhatsApp'taki mesajı durumu filan. Neyse arkadaşlar. Bu gidişle ben canlı yayın yapmayı bırakırım gibi duruyor ama kimse gelmiyor diyebilirim. Yani bir iki kişi geliyor. Onlar da yorum yapıp gidiyor ya da işte oluyorlar. O yüzden iyi yorum canlı yayın olmuyor. Ama gelen bir kişiye razıyım yine de ben. Bundan sonra yayın yapacağım ama hiç kimse gelmezse bundan sonraki yapacağım yayınlara yayın yapmayı bırakabilirim. Birileri arkamdan gaz verip yayın yap demezse. Hadi bay bay arkadaşlar.